Hey, oley! Bursaspor, Bursaspor, hey! Oley! Bursaspor, Bursaspor, hey! Oley!
Evet, yine günlerden Bursaspor. İkinci ligde grupta yoluna kayıpsız devam eden Yeşil Beyazlar bugün Isparta 32 Spor'u konuk edecek. Bursaspor'da amaç tabii ki galibiyet. Taraftar her zamanki gibi coşkulu. Tabii kimisi hayatta farklı şeylerle mutlu olur ama Bursa şehri gerçekten hayatta bu şehirde Bursaspor'la mutlu oluyor. Son iki sezondur bunu yaşıyoruz. 2010 sezonunun şampiyonluk sezonu, Süper Lig şampiyonluk sezonu biz özeti gibi adeta son iki sezon. Bakıyoruz etrafa, her tarafta yeşil beyaz, çoluk, çocuk, yaşlı, genç demeden Bursaspor için stadyuma koşuyor Bursa şehri yeşil beyaz taraftarlar. Tabii Isparta 32 Spor maçı da Bursaspor için önemli. Hem iç sahadaki serisi hem ligde galibiyet serisi açısından baktığımızda rakipleriyle arayı da açmak isteyen bir Bursaspor bekliyoruz. Biraz daha rakibe bakacak olursak ligde her zaman orta sıraları destekleyen bir takım aslında Isparta 32 Spor ama zaman zaman sürpriz maçlara da imza atan bir takım. Bakalım bugün Bursaspor açısından nasıl bir sonuç olacak? Bakalım taraftarlar bu maç öncesi neler düşünmüş, hep birlikte izleyelim.
Bursaspor'u çok seviyoruz. Sevdamızın büyüklüğü renklerimizin büyüklüğündendir. İnşallah 3-1 yeniyoruz. Başarılar Bursaspor.
Söyleyecek çok şey var ama kelimeler kifayetsiz. Seneler sonra bunca atmosfer bedavaya kurulmuyor. İnşallah şampiyonluk bize de nasip olacak.
16 yaşındayım abi. Her maça geliyorum. Ölürüz Bursaspor için ölürüz. Abi 5-0, 5-0. 5-0 yendik. En büyük Bursa. Her zaman, her yerde en büyük Bursa.
Skor tahmini 5-0. Bir tane de yeriz belki büyük ihtimal.
Aynen öyle abi. Fark etmiyor yani abi.
O kadar, başka bir şey yok. <laughs> Teşekkür ederim.
Abi ölümüne Texas abi.
Ölümüne abi.
Son abi yani. Ölümüne Texas.
Arkadaşlar skor tahmini.
Bacağı sağlam olan kazansın abi.
Bugün 3-1 maç alırız. Nasipse 6-6 yapacağız. Bu Bursaspor bizim canımız, kanımız ve 2 sene sonra Süper Lig'de gene İstanbullulara kök söktüreceğiz.
Valla skor tahminim 2-1. İnşallah tabii ki Bursaspor bugün yenecek. Trabzon'dan geldim, Of'tan geldim. Bursa'yı zaten seviyorum. Hep de seveceğim çünkü Bursa benim şehrim. Bursa'da yaşıyorum. Koyu Trabzonspor taraftarıyım ama Bursa her zaman kalbimde. İnşallah bugün yeneceğiz.
Çok seviyorum.
Ne kadar seviyorsun, göster bakayım.
Çok.
Bu kadar. Evet.
Her maça geliyor musun?
Hayır. Bu ilk maç, bu ilk defa geliyorum.
İlk maçın mı bu senin? Sence kaç kaç yener Bursaspor?
100-0.
3-0.
100 100.
100-0.
En büyük Bursaspor.
Hey!
Ben skor tahmini vereyim. Bu maç 3-1 garanti zaten bizim. Biz bunu kendi aramızda da konuştuk. Tribüne gelecek olursak Texas hiçbir zaman yıkılmadı. Texas her zaman ayakta. Abilerimiz yanımızda. Hep beraber bir aradayız. Texas'ı yıkmaya çalıştılar. Bütün tribünler bir araya geldi. Gene bizi yıkamadı. Konu Bursaspor'a gelecek olursa buradan Enes Başkanıma çok teşekkür ederim. Teknik direktörümüz Adem Çağlayan'a ve futbolcularımıza buradan tekrardan çok teşekkür ederim. Bu takım bu sene şampiyon olacak. Bu takımın hiçbir alternatifi yok. Bu sene hep beraber şampiyon olacağız.
8 yaşından beri tribündeyim. Yaşım 50. Gitmediğimiz deplasman. Valla tribünlere bilmiyorum aşındırdık. Ama şöyle söyleyeyim. Başkanımız Enis Çelik'e çok teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı sağladı ve taraftarlarımızı kenetlendirdi. Bundan sonra biz şampiyonluk bekliyoruz. Yerimiz burası değil, Süper Lig. İnşallah onu da başaracağız diyorum.
Skor tahminin var mı?
Vallahi 3-0 olsun, bizim olsun kardeşim.
Bence Bursaspor 3-1 rahat bir skorla kazanacağız. İnşallah kazanırız. Yolun sonu şampiyonluk olsun. Hedef Süper Lig.
Bugün 2-1 kazanacağımızı düşünüyorum. Fikstür olarak en zor maçımıza bugün çıkacağız bence. Ama bence bugün de maçı kazanacağımızı düşünüyorum. 40 bin kişinin önünde oynamaya alışkın olmayan bir takım gelecek. Her zamanki gibi. Yerimiz Süper Lig. İnşallah bu maçı da kazanıp Süper Lig'e kadar yolumuza devam edeceğiz.
İnşallah kazanacağız bugün.
Valla skoru ben 3-1 olarak belirliyorum. 3-1 bugün kazanacağımızı düşünüyorum.
İkinci yarı 4-1.
2-0.
İkinci yarı 4-1 olur. İlk yarı 2-1 olur. İkinci yarıda 4, 2 tane daha atar, 4-1 ile skoru kapatırız gibime geliyor.
Bence 2-0 olur. 2-0 bu skoru kapatırız. Karşıdan gelen takıma gol fırsatı vermeyiz. Bursaspor'a başarılar. Mehmet kardeşim.
Ben dediğim gibi skoru 3-1 tahmin ediyorum. 3-1 kazanacağımızı ve yolumuza devam edeceğimizi düşünüyorum. Yani Enes Çelik yönetiminde çok güzel bir yol tutturduk kendimize. İnşallah bunun yolu Süper Lig olacak. Süper Lig'de hani Süper Lig'e mesaj vermek gerekirse beklesinler.
Senin var mı Süper
Abi Süper Lig'e mesajım Fenerbahçe bizi beklesin. Onlardan önce şampiyon olup abi kupayı Bursa'mıza getireceğiz.